Evet, videomuz kapandı. Tekrardan açtık.
Evet.
Yağımızı sürdük. Şimdi şu bilyaların sağlam olanlarını buluyoruz. Bu sağlam, bu sağlam, bu da sağlam, bu da sağlam. dokuz tane bilya sağlam, sağlam,
Fatih Usta sağlam olarak yani nasıl bakıyorsunuz? Yani dışında bir pürüz mürüz olmayacak diyeyim.
sağlam. Şu dışında pürüzlük olur, bir de ezilmeler oluyor.
Evet.
Bunlarda öyle bir sıkıntı yok.
Anladım.
Bunları düzüyoruz şimdi. bir, iki,
Fatih Usta, bu bilyeler eksik olursa ne gibi bir sıkıntı olur?
üç. Bilyalar eksik olduğu zaman adaş e, boşluk olur milde. Olmaz yani. Fazla uzun gitmez.
Yani e, tekerlekte böyle laşkalaşma mı olur?
Tekerlekte he, laşkalaşma olur. Bir de ayağını da tutturamazsın zaten. Yani her şey birbirini kovalar misali. O dokuz bilyayı koyacaksın ki güzel tam ayarını oturtabiliyorsun. Ama tabi yaparsın onu bol şekilde. Ama sonradan biraz kullandın mı laşkalar. Bollar, sürtünme olur, hızlı gitmez. Bu sefer bilye olmadığı zaman köşeye sürtecek. Evet, dokuz tane bilyayı koyduk. Üzerine şimdi bir gres daha sürüyoruz ki bu burası kapalı olacak arkadaşlar. Bu gresin özelliği de sürekli yağlama yapar. Bura kuru kalmaz. Evet, şöyle üzerine bol süreceğim ki döndürdüğüm zaman da düşmesin. Şimdi aha bak düştü. Ama önemli değil yani. Onu koyacağız en son. Şimdi abi diğer dokuzu bulalım. Şimdi bunlara bakacağız. Bunlarda durum ne halinde? Bak bunlar bayağı bir
Arkadaşlar e, yıpranmış olması lazım.
haşamat durumda. Şimdi bunları atıyoruz bezin içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane eksik var. Önemli değil. Hemen şuradan alalım bir tane sağlamlardan. dokuz. Böyle de bir tane kase etmişim.
Evet arkadaşlar.
Bir bunun iki sistemi vardı. Bir de böyle hazır bilyalı olan var. Ama onu ben tercih etmiyorum. O kolay bozuluyor. Dizme bilye daha sağlam. Aklınızda olsun. Sen de kardeşim çaycılık ediyorsun değil mi? Ben her zaman paraya bakmam, sağlamlığa bakarım. Ha, bunu da kontrol edelim bir daha. Bak temizledim onu. Bunda bir sıkıntı yok.
Bunda da bir sıkıntı yok. Çeviriyorum. Bunda da yok. Bak bunda var mesela. Bak şu pörtülüğü görüyor musun? Göremezsin. Bak burada pörtülük var. Bunu atıyorum.
Çok ince bakmak lazım arkadaşlar.
He. Bunu atıyoruz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada Fatih Usta'nın yapmış olduğu bir inceliği de gördünüz mü? Normalde bilyelere alıp şeye dizebilirdi.
Bak bir tane daha çıktı. Bak bak pörtüklü.
Evet, evet.
Yamulmuş. Bu daha çok pörtüklü. Bunu da atıyoruz. Bakıyoruz şimdi.
Bu da işe vermiş olduğu ehemmiyeti gösteriyor.
Evet. Ben böyle yaptığımı daha çok zevk alıyorum. Bunda da bir sıkıntı yok. Şu koyduğumuzu da baktım ama bir daha bakacağım.
Yani Fatih Usta şu zihniyette gidiyor. Halka hizmet, hakka hizmet gibidir.
Aynen. İbadet etmişsin gibi. Ama lütfen benden parada kısma istemeyin. Benden kaliteli hizmet isteyin.
O da güzel bir şey Fatih Usta.
Pazarlık etmeyin benimle.
O da güzel bir şey Fatih Usta.
Ama kaliteli hizmet için sıkıntı yok. İstediğinizi diyebilirsiniz. Benden kaliteli hizmet isteyin.
Fatih Usta, bazı ustalar işçiliği kalite değil ama e, ücreti de çok kaliteli alıyor.
Ben kimseye de demiyorum ustalığın şöyledir böyledir. Bizim de mesela beğenmeyenler var, beğenenler var.
Evet. Evet. Çekenler var, çekemeyenler var.
Biz çapımızda takılıyoruz. Bu arada video çektiğin için de teşekkür ediyorum Ada. Soruların da gayet güzel. Senden iyi moderatör olur.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Eğer para kazanmaya başlarsak da seni de göreceğim inşallah. Yarın ama.
İnşallah Fatih Usta. İnşallah. İnşallah.
Senin altına bir tane şu model jip. Desene benim zaten var hem jipten daha iyi araba.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Evet, buna da bakıyoruz.
Evet.
Bak burada mesela bir tane de bozuk var. Bunu atıyoruz. Bir tane daha bulacağız. Nereye düştü o? Bakayım. Neyse önemli değil. Ya buradan bulalım başka. Madem buradan atıyoruz. Bakalım bunda var mı bir sıkıntı? Yok. Evet. üç. üç. Evet, düşmemiş zaten. üç, altı, dokuz. Düşmemiş. Şimdi milimizi alalım, milimizi. Normalde bu milin de değişmesi lazım. Ama kardeşime bu iş vakti de bakalım eğer idare edebilirsin onu. Bakacağız şimdi. Aynı zamanda şu milin de şu çapakları önemli yani. Burası kanal olmuşsa olmaz. Bakıyoruz şimdi bunda var mı bir sıkıntı?
Evet, bu biraz daha idare eder. Pek kanallaşmamış. Bunda sıkıntı yok. Evet. Şuraları yalama etmiş. Bir de şu kapağında olması lazım. Eğer bu kapak olmasa buradaki gres çıkar arkadaşlar. Şimdi şuraya da bir daha gresleyelim. Yani o kapak gresin dışarı çıkmasını engelliyor. Bazı ustalarımız da bu kapağı atıyor bundan. Arıza veriyor diye. Ama ben şu ana kadar hep böyle ettim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi bu nedir? Ee, şu dar taraf. Bunu buradan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şu ya bak, yağ kapağı da biraz yukarıda kaldı. Bunu en son biraz içeri doğru gömeceğiz. Şöyle gömelim. Bakın şu şurada kapak var, yağ kapağı. Bakın bu gelmiş yukarıya. Bunu bakın aşağıya doğru itiyorum. Evet, şurayla bir seviyeye götürdüm onu. Buradan yağ çıkmaması lazım. Ve toz da girmesini engelliyor. Şimdi çevirelim öbür tarafı. Evet, bilyalarımızı greslediğim için hiç düşmedi, bir şey etmedi. Sokuyoruz. Ondan sonra o bir tane çıkarmış olduğum neredeydi o? Evet, burada. Bunu da kontrol edelim. Bunda bakalım bozukluk var mı? Evet, bunda ezilmeler var. Görüyorsunuz. Bakın ezilmeler tahriş olmuş. Bu olmaz. Bunu da değiştireceğiz. Hemen zulaya vuralım. Evet, zuladan bir tane kapaklı bulduk. Sakla zamanı gelir zamanı misali. Evet, bak gayet pürüzsüz iş görecek vaziyette. Bu mesleğin püf noktalarını da ben ha ustalarımız sağ olsun, kardeşim Ali Ustam, Sinan Ustam, Sinan, e, Salih Ustam, hepsilerine, hepsine saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Onlardan gördüklerim biraz da bizim kendi eklediklerimizle gidiyoruz. Evet, hava gazı nerede?
Evet, ezanı Muhammediye de okundu. Zaten fazla işimiz kalmadı. Şimdi geliştirmiş olduğum tabancayla, evet, bakın normalde bunu elle çok uğraşırsın. Bu aparatla ne yapıyoruz? Hemen yuvaya yolluyoruz. Evet.
Arkadaşlar işlem bitmiştir. Fatih Usta'nın herkese selamları var. Ve Fatih Usta'yı takipte kalmaya devam ediyorsunuz.
Takip eden kazanır.